Herkese merhaba. Bugün bitenler videosu çekmeye çalışacağım. Bazı ürünler makyaj koleksiyonunda elediğim ürünler. Onları çok bahsetmeden kısacık geçeceğim. Çok fazla da ürün yok gibi. Bakacağız. Şimdi bu sünger e, mister Dean, mister Do It Yourself'in süngeri. Aslında çok kullanamadım ama mikroplu gibi hissettim. O yüzden atacağım. Şu ürün Catrice'in kapatıcısı. Kapatıcısı çok güzeldi. Highlighter da çok güzeldi ama tarihi geçmiş olabilir. Bu fırçanın e, şey dökülüyor artık. Boyası dökülüyor. Bu benim hep kullandığım saç spreyi. Durulamadan kullandığım. Sürekli görüyorsunuz alışveriş videolarında. Seviyorum. Saçımın elektriklenmesi güzel oluyor. Şu almayın. Rezalet. Hemen kurudu. Doktor Jart'ın bu Ceramid'in onarıcı kremini kullanıyordum. Bitirdim. Bitirmeden önce şurası koptu. Böyle kuruyan kısmını ala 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 bitirdim. Ee, şu an iki bin küsür lira. Tekrar almak istiyorum ama kısmet. Bir onarıcılığı oldu mu? Yani gözle görülür bir fark yok cildimde. Physicians Formula'nın bu dudak yağı kuru geldi. Kurumuş halde geldi. Çöpe gidiyor. Yine aynı şekilde Brooklyn markasının şeftali dudak peelingi, dudak scrub'ı. Aşırı yağlı, dudağımdan yağı çıkmıyor. Rezalet. Benri'nin koyu renk asetonu iki tane bitirdim. Vazgeçemem. Çok seviyorum. Garnier'in bu C vitamini güzel. Güzel parlatıyordu ama tarihi geçti bence. E, Koton'un Pink Crystal parfümü. En sevdiğim parfüm. Senelerdir kullanıyorum. Yedeği vardı. Onu açtım. En sevdiğim ikinci deodorant Fa'nın Mystic Moments deodorantı. Güzel. Hem ferah hem çiçek kokuyor. Ee, Garnier'in B B kremi tarihi geçti. Ee, Pastel'in Show Your Magic Gloss'u çok kötü bir neon renk bırakıyor. Ee, Rival Deluxe markasının primer'ı tarihi geçti. Rimmel London'ın Lasting Finish kapatıcısı çok kuru ve çok açık bana rengi. Maybelline'in sıfır elli numarası, bunun hikayesini <laughs> e, makyaj malzemelerimi ayıklıyorum, eliyorum videosundan dinlemeniz lazım. Uzun bir hikayesi var. E, Golden Rose'un on dört numarası hiç sürmüyorum. Bu oje bitti. Yves Rocher'in en sevdiğim kırmızı ojesi. Rengi de yirmi iki. Çok seviyorum. Tek sevdiğim kırmızı oje. Ee, Bu bitmiş mi? Buna ne olmuştu acaba? Bunun hikayesini hatırlamıyorum. Bu bir şeyler yaşamış. Ee, Avon'un senelerdir bende olan. Yani artık satışı yok. Rengini falan söylememe gerek yok. Far ve göz kalemi ikisi bir arada. L'Oreal'in e, retinol serumu. Bunu bitirdim. Yenisini açtım. Seviyorum bunu. L'Oreal'in True Match fondöteni sıfır beş iki numarası. Very Light rengi. <laughs> Çok hızlı anlatıyorum. Ee, sevdiğim bir fondöten. Yedeği vardı, onu açtım. Güzel bir fondöten. Çok kapatıcı değil ama ben seviyorum. Bu çok acı bir dudak balmı. Bunu hiç sevmiyorum. Ee, Infallible. Bunun heh, yapısı bozulmuştu, hatırladım. Neden arkadaşıma vermedim diye düşündüm de yapısı bozulmuştu. Yağı ayrılmıştı. Essence'ın e, Rock'n'Roll e, rimeli. Hiç benim gözüme uygun değil. Hiç sevmedim. Kaş jelinin halini anlıyorsunuzdur zaten. Fit Me. Bu hmm, oksitlenmişti, o yüzden atıyordum. Ke-, e, Kesinlerleyin bu ruju çok güzel ilk sürdüğünde, sonra çöl. Dudaklarınız çöl. Bu da aynı şekilde. Bu kaş jeli de aynı şekilde. Bu benim sevdiğim bir maske. Sadece neden o kadar ürün dolduruyorsunuz bu maskelere ya? Ya ben bu maskeyi maksimum on beş dakika tut diyorsun bana. on beş dakikada o ürünü emilmeyeceğini sen bilmiyor musun? Her yerimden akıyor. Hiç hoşlanmıyorum o yüzden maske yapmaktan. Bu iki, diğer ikisi de aynı bu arada. Kore maskeleri de aynı. Bu hatırlamıyorum bununla ilgili hiçbir şey. Şu Missha'nın maskesiydi sanırım. Yo, değil. Evet, Missha'dan almış olabilirim bunu. Ya bundan memnun kaldım, hatırlıyorum. Bunlar testerlar. Denediğim testerlar. Tester, tester. Çok da denemişim. Ama ben testerlarla ilgili yorum yapmıyorum. Bir kullanımda bir şeyin anlaşılacağını düşünmüyorum. Sadece şu güneş kremi ile ilgili İkizlerin videolarından birinde yorum yapmıştım. Değişik böyle silikonlu gibi bir yapısı var demiştim. Onu hatırlıyorum. Kolajen maskesi. Bunu da hatırlamıyorum. Bakın hala içinde ürün var ya. Bir haftadır bitenlerde bu. En son yaptığım maske. Yani neden yani? Çöpe gidiyor bu ürünler. Açıldım bile kullanamıyor da. Ve Missha'nın pamuğu. Şimdi bu pamuk çok övülüyor. İşte dikişi yok, yumuşak falan filan diye. Çok tüyleniyor. Yani gözümün içi, kirpiklerim hep tüy oluyor. Bilmiyorum. Tamam, yumuşak olması güzel. Yüzü çizmiyor falan ama konforlu da gelmedi. Bir paket daha var. Onu da bitiririm tabii. Benim bitenler bu şekildeydi. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Maraton koştuk. <laughs> Görüşmek üzere.